Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir tatlı tarifim var. Şerbetli bir tatlı ve kızartılarak yapılan bir tatlı. Ama asla yağ çekmeyen, bol şerbetli, şerbeti içine böyle güzelce çeken bir tatlı oluyor. Biz severek tüketiyoruz. İnşallah siz de seversiniz, dener ve beğenirsiniz. Malzemeleri de oldukça basit, evde bulunabilecek malzemeler. Hemen iftardan sonra çayın yanına yapabileceğiniz güzel bir tarif. Tarife ilk önce şerbeti hazırlayarak başlıyoruz. 1,5 su bardağı şeker, 2 su bardağı su ve bir dilim limonu ocağa alıp şöyle güzelce bir karıştıralım. Daha sonra altını açıp kaynamasını sağlayalım. Kaynadıktan sonra da bir 10 dakika kaynatıp ocağı kapatalım ve soğumaya bırakalım. Koyu kıvamlı bir şerbet olmayacak. O yüzden 10 dakika kaynaması yeterli bizim için. Hamur için 50 gram yumuşak tereyağı, bir tane yumurta, 1 yemek kaşığı toz şekeri yoğurma kabına aldık ve onu spatula ile şöyle ezmeye, birbirine karıştırmaya çalışıyoruz. Benim vaktim yoktu. Yağım çok fazla erimemişti ama sizinki oda sıcaklığında olsun, böyle yumuşak olsun. O zaman çalışmanız daha kolay olur. Üzerine bir çay bardağı irmik ekliyoruz. Ben biraz daha inceltmek için irmiği baharat öğütücüde bir miktar çektim. Ama normal şekilde de kullanılabilir. Onu da birazcık yedirelim. Şimdi bir çay kaşığı, dolu bir çay kaşığı kabartma tozu, bir pakette vanilya ekliyoruz. Çeyrek çay bardağı sıcak su ekliyoruz. Sıcak su daha sonra ihtiyaç duyarsak tekrar ekleyeceğiz. Sıcak su koymamızdaki amaç da irmiği önceden bir miktar şişmesini sağlamak ve şerbetledikten sonra böyle irmik ağzımıza kıtır kıtır gelmemesini sağlamak. 2 çay bardağı un ekliyoruz.
Daha sonra ihtiyaç duyarsak bir çeyrek çay bardağı daha su eklenebilir. Ki ben de ekleyeceğim. Birazcık çok az böyle ele yapışan bir hamur olması gerekiyor. Bekledikçe irmik içinde şişeceği için birazcık sıvı olması gerekiyor hamurun. Yani çok fazla da değil ama şimdi kıvamını göreceksiniz zaten. Evet, bu kıvam koyu bir kıvam. Şimdi ben çeyrek çay bardağı daha sıcak su ekleyip onu da güzelce yedireceğim. Olması gereken kıvam budur. Şimdi bu hamurun da üzerini streçle kapatıp şöyle bir yarım saate yakın bekletmek gerekiyor. İçindeki irmiğin iyice su alıp şişmesi için. Evet, bekleme sonunda artık hamura şekil verebiliriz. Merdane ile 1 santim olacak şekilde inceltiyoruz. Burada bu şekilde keserek işimizi kolaylaştırmak açısından yani parçalara böleceğiz. Ben şekil verirken spatula kullandım. Spatulanın üzerindeki desen çıksın diye spatula kullandım. Ama daha sonra kızartma esnasında açıldı. O yüzden ikinci postayı, yani geri kalanını sadece elimde fitil gibi yuvarlayarak verdim. Zaten orijinal hali de o şekilde oluyordu. Bu arada tarifi ben Masmavi 3 Mutfakta kanalından aldım. Ve yani çok sevdik biz. O yüzden sizinle de paylaşmak istedim. Evet, bu şekil keşke piştikten sonra da kızardıktan sonra da kalsaydı. Gerçekten bu halini çok beğenmiştim. Ama maalesef dediğim gibi şeklini koruyamadı. Farklı şekillerde de yapılabilir. Sadece yuvarlanabilir de.
Benim gibi hamurla oynamayı seviyorsanız, uğraşmayı seviyorsanız siz de farklı farklı şekillerde yapabilirsiniz. Evet, bir tane de yakından göstereyim. Bu haliyle kalsaydı görseli güzel olacaktı ama maalesef kızartırken açıldı. Şimdi yağımızı orta derecede ısıtıyoruz ve hamurlarımızı içine dikkatli bir şekilde koyuyoruz. Bu yağ ve hamur kızarırken çok fazla köpürüyor. O yüzden derin bir tava kullanmanızı tavsiye ederim ve sürekli kevgir elinizde olsun ve karıştırın. Yani hem hamurları karıştırın hem de üstten yağın köpürmesini engellemek için, taşmasını engellemek için sürekli karıştırın. Böylelikle hamurlar da her tarafı eşit bir şekilde kızarıyor. Altı çok fazla açık olmasın ki bir anda kızarıp içi hamur kalmasın. Evet, bu şekilde sürekli karıştıra karıştıra pişirin. Görüyorsunuz ne kadar köpürdüğünü. Ve şerbet de soğumuş olsun mutlaka. Hamurlarımızı piştikten sonra, kızardıktan sonra şerbetin içine alıp orada hem karıştırıp hem de bir miktar bekleteceğiz. İyice şerbeti içine çekmesi açısından. Evet, güzelce karıştıralım. Ve bir 5-10 dakikada bu şekilde şerbetin içinde kalsın. İyice çeksin hamurlar. Burada iki şekli de karışık koydum. İkisini de görün diye. Ya bu tatlı gerçekten rahatsız etmeyen, yani böyle baygınlık vermeyen hafif bir tatlı oluyor. Bu da şerbetin koyu olmamasından kaynaklanıyor biraz da. Hafif bir tatlı oluyor. Üzerine ben Hindistan cevizi serpiştirdim ama tabii ki her türlü şey de konabilir. Fıstık olabilir, fındık olabilir. Şöyle içini de göstereyim size.
Çok kısa sürede çok güzel bir şekilde şerbeti çekiyor. Çok lezzetli bir tatlı oluyor. Evet arkadaşlar, bugünkü tarifin de sonuna geldik. İnşallah siz de yapar ve beğenirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.